İlk önce seçimleri kazanmak. Ekrem İmamoğlu'nun diploması var mı yok mu? Ne olacak şimdi? Gerçekten diploması yoksa bir diploma mı uydurulacak e-imzalı? Yani değil mi? O var yoksa yani. Ama diploması var, denklik var. 35 yıldır diplomasını kullanıyor. Birden geldiler pataküte senin diploman yok dediler. E-imza ile birçok kişinin diploması sahte olduğu söylenirken, birçok kişinin sahte üniversiteler akademisyen olarak girdiği belirlenirken, birçok kişinin iddialarla özellikle mahkemelere sevk edildiği bilinirken Ekrem İmamoğlu hedefe oturtulmuş diploman yok diye. Şimdi diplomasını aldıktan sonra yolu açılıyor zaten. Siyasi yasak olmadığı müddetçe. Hükümet etkin gücünü o zaman CHP gelse o da kullanmış oluyor. Yani iktidara gelenler imkanları her türlü kullanıyor ve kullanır. Yani bu böyle, böyle gelmiş böyle gidiyor. O rahmetli Turgut Özal ne diyordu? Benim devletim benim memurum işini bilir. Ne demek bu ya? Yani çok tartışılmıştı o da. Herkes iktidara geldiği zaman iktidarın nimetlerini kendi lehine, yakınları lehine kullananlar var.